Merhabalar, hayatımız boyunca ne kadar farklı role büründüğümüzü hiç düşündünüz mü? Bugün bebeklikten gelecekteki mesleğimize kadar üstlendiğimiz bu inanılmaz yolculuğa şöyle bir dalıyoruz. Hadi başlayalım. Bir saniye durun ve düşünün. Sadece bugün, şu ana kadar kaç farklı şapka taktınız? Sabah ailenizin bir parçasıydınız, sonra okula geldiniz, öğrenci oldunuz, belki birazdan bir takım arkadaşı olacaksınız. Liste uzayıp gidiyor, değil mi? Aynen öyle. Bütün bu saydıklarımın hepsi sizsiniz. Hatta çok daha fazlası. Bu roller bizim kim olduğumuzu oluşturan yapbozun parçaları gibi. Ama işin en heyecanlı kısmı ne biliyor musunuz? Bu roller asla aynı kalmıyor. Biz büyüdükçe, değiştikçe onlar da bizimle birlikte şekil değiştiriyor. Aslında bu konunun tam merkezinde grup kavramı var. Hayatımız, içinde yer aldığımız bir sürü farklı gruptan oluşuyor. Ve dahil olduğumuz her bir grup bize oynamamız için özel bir rol veriyor. Ailemiz mesela bizim ilk grubumuz. Sonra okulumuz geliyor, arkadaşlarımız bambaşka bir grup.
Gelin bunu biraz daha somutlaştıralım. Aile grubunuzun içindeyken rolünüz evlat ya da kardeş olmak. Okul kapısından girdiğiniz an hop öğrenci rolüne geçiyorsunuz. Eğer bir spor takımındaysanız sahaya çıktığınızda rolünüz bir anda forvet veya kaleci oluveriyor. Gördüğünüz gibi her grup sizden farklı şeyler bekliyor, size farklı bir kimlik veriyor.
Rollerimiz asla yerinde saymaz. Tıpkı bizim gibi onlar da zamanla büyür, gelişir ve değişir. Hayatın her yeni sayfası beraberinde yepyeni roller ve tabii ki yepyeni maceralar getirir.
Bakın, bu zaman çizelgesi hayat yolculuğumuzu ne kadar güzel özetliyor. Her şey bir bebek olarak başlıyor, sonra belki bir kardeşiniz oluyor ve paylaşmak gibi müthiş bir dersi öğrendiğiniz yepyeni bir role adım atıyorsunuz. Anaokulu, okul, spor takımları derken her biri şu anki en önemli rolünüz olan öğrencilik gibi geleceğinizi şekillendiren yeni roller ekliyor hayatınıza.
Rollerimizi aslında iki ana başlıkta toplayabiliriz. Birincisi doğuştan gelenler, yani evlat, torun ya da kardeş olmak gibi. Bunlar dünyaya gözümüzü açtığımız an bizimle olan roller. Diğer yanda ise öğrenci olmak, bir kulübe üye olmak ya da sınıf başkanı seçilmek gibi zamanla kendi çabalarımızla ve seçimlerimizle kazandığımız roller var.
Peki bu roller sadece yapmamız gereken şeylerden mi ibaret? Tabii ki hayır. Üstlendiğimiz her rol aslında bir madalyonun iki yüzü gibi. Bir tarafında bize sunulan haklar, diğer tarafında ise bizden beklenen sorumluluklar var.
Önce şu haklar meselesine bir bakalım. Hak dediğimiz şey, en basit haliyle sahip olmanıza veya yapmanıza izin verilen bir yetki ya da ayrıcalıktır. Mesela eğitim alma hakkı ya da güvenli bir ortamda yaşama hakkı gibi. Sorumluluk ise madalyonun diğer yüzü. Yani sizden yapmanız beklenen görevler. Bu aslında yaptıklarınızın sonuçlarını kabul etmek ve üzerinize düşeni yerine getirmek demek. Tıpkı ödevlerinizi yapmak gibi.
Bu tablo hak ve sorumlulukların nasıl bir denge içinde olduğunu harika bir şekilde gösteriyor. Mesela ailenizde oyun oynama hakkınız varken odanıza toplama sorumluluğunuz da var. Okulda güvenli bir ortamda öğrenme hakkınız, ödevlerinizi yapma sorumluluğuyla el ele gider. Hatta şu an bile bu anlatımı dinleme hakkınızı kullanıyorsunuz. Karşılığında da belki de birazdan ödevlerinizi tamamlama sorumluluğunuz olacak. Ve işte kilit nokta tam da burası. Biz büyüdükçe sadece rollerimiz değişmiyor. O rollere bağlı hak ve sorumluluklar da bizimle birlikte evriliyor. Çocukken sahip olduğunuz oyun oynama hakkı yıllar sonra çalışma hakkına dönüşüyor. Oyuncakları toplama sorumluluğunuz ise ileride topluma faydalı olma gibi çok daha büyük bir sorumluluğa yerini bırakıyor.
Şimdi gelin, zaman makinesine atlayıp biraz ileriye gidelim. Öğrencilik rolü bir gün sona erecek ve önünüzde yepyeni, heyecan verici profesyonel roller belirecek. Hayal kurmaya hazır mısınız?
Tıp, sanat, bilim, uzay, olasılıklar gerçekten sonsuz. Tek sınır hayal gücümüz. Şöyle bir gözlerinizi kapatıp düşünün, gelecekteki siz hangi role bürünmek isterdiniz?
Belki bir doktor olacaksınız, bu rolde mesleğinizi yapma hakkınız, hastalarınıza en iyi şekilde bakma gibi çok önemli bir sorumlulukla birleşecek. Ya da kendinizi notalarla ifade etmeyi seçeceksiniz, bir müzisyen olacaksınız. Bu defa sanatınızı özgürce yapma hakkınız, eserlerinizle insanlara ilham verme sorumluluğuyla bir bütün olacak.
Bir başka yol, Aziz Sancar gibi merakının peşinden giden bir bilim insanı olmak olabilir. Bu yolda araştırma yapma hakkınız, bulduklarınızı insanlığın yararına sunma sorumluluğuyla anlam kazanacak.
Ya da sınırları zorlayıp bir astronot olarak yıldızlara uzanacaksınız. Bu rol, evreni keşfetme hakkını, insanlığın bilgisini ileriye taşıma gibi devasa bir sorumlulukla birleştirir. Hayallerin ne kadar yükseğe çıkabileceğinin en güzel kanıtı.
Yani demem o ki ister hayat kurtaran bir doktor olun, ister ilham veren bir müzisyen, bu mesleki roller sadece bir iş sahibi olmak demek değil. Her biri hem topluma bir şeyler katmanızı hem de zaman yönetimi, iletişim gibi paha biçilmez beceriler kazanarak kendinizi geliştirmenizi sağlar.
Bütün bu konuştuklarımızı toparlayacak olursak, rollerdeki değişimin kişisel gelişimimiz için ne kadar hayati olduğunu görüyoruz. Bu aslında hiç bitmeyen bir öğrenme ve büyüme hikayesi.
Kaynak metindeki bu geleceğe mektup aslında her şeyi özetliyor. Bugün bir öğrenciyiz ama yarın hayallerimizin peşinden giderek bambaşka gruplara katılacak yepyeni sorumluluklar alacağız. Ve bu değişim korkulacak bir şey değil. Tam aksine bizim büyümemiz için bir fırsat.
Unutmayın, üstlendiğiniz her yeni rol hayatınıza yeni bir katman ekler. Size yeni şeyler öğretir. Sizi daha güçlü, daha yetenekli, kısacası daha siz yapar. Değişim, gelişimin ta kendisidir.
Şimdi düşünme sırası sizde. Bu uzun ve heyecanlı yolculukta atacağınız bir sonraki adım ne olacak? Kendinize katmak istediğiniz, sizi daha da geliştirecek o yeni rol hangisi?